Hemen videoya girmeden önce şunu belirteyim. Benim bir tane arkadaşım var Hasan diye ve videoları e, yavaş yavaş video atmaya başladı ve bence videoları çok güzel ve çok daha güzel videolar atacak. İsterseniz bir onun kanalına bakın. Eğer beğenirseniz bir abone olmayı ve destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen videoyu durdurun, aşağıdaki linke tıklayın ve kanalına bir göz atın. Ondan sonra geri gelin. Simcey kanalından herkese merhabalar. Benim adım Ceyhun. Bugün gerçekten çok uzun zamandan sonra tekrardan okul vlogu ile beraberiz. Biliyorsunuz ki okul değiştirdim. Yeni okulumda ilk vlogum olacak. Okul vlogu. Ee, çok heyecanlıyım aslında, böyle uzun zamandan beri okul vlogu çekmediğim için ufak böyle bir utangaçlık, böyle şeylik var. Yani bakalım, Güzel Sanatlar Lisesi dedim geçen sene biliyorsunuz. Ve bu sene Anadolu Lisesi'ndeyim. Ee, bakalım neler olacak. Hani vlogda inşallah eğlenirsiniz. O zaman çok fazla bekletmeyelim. Yarın görüşürüz. Herkese günaydın. Evet, şimdi durağa doğru yürüyorum. Ben durağa geldim. Tabii şu an e, sanırım hiç gözükmüyorum. Marmara'ya gideceğim. Marmara'dan sonra arkadaşlarımla buluşacağım Marmara'nın önünde. Ondan sonra hep beraber okula gideceğiz.
First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't want it if that ass don't sit like a horse. I've been ballin' on these niggas, got me feeling like sports.
Evet, merhabalar. Şimdi Marmara'dan indim. Arkadaşlarımla buluştum.
Ben Uzay.
Hayır oğlum, ben selam vereceğim. Bu Uzay, Hakan, Caner, <laughs> Ali. <laughs> Evet, şimdi e, otobüse bineceğiz. Tabii bu arkadaşın doğum günü olduğu için alkışlıyoruz. Otobüsten indik arkadaşlar. Şimdi okula doğru yürüyoruz. Çok garip yani.
Abi işe bak sen ya, okula yürüyoruz.
Burası bahçe. Şurası kantin. Şurası.
Okul.
Şu, şurası da işte bizim okulumuz.
Ama İsmail abi. Sen biliyor musun?
Evet arkadaşlar, dersten çıktık. Ee, iki ders blok vardı. Yani ard arda. Yani teneffüs olmadan ders gördük. Şimdi teneffüs, teneffüsteyiz yani. Ee, o kadar. Tam bu kadar. Evet, şimdi kantine geldik. Bir tane ee, açmayla ben çikolata süt aldım. İşte muzlu süt falan aldı. Bayağı iyi yani.
Selamünaleyküm.
<laughs> Güzel.
Kapat kapat. Kapat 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 bir şey yapacağım. Ben İsmail kamera.
I am the one, the way you.
Oo.
I am the one, the way your time don't need a gun to get respect.
Oldu.
I am the one, the
Evet arkadaşlar, şimdi e, deneme sınavı olacağız. Deneyecekler.
Evet arkadaşlar.
Şimdi benim sınavım bitti, herkes sınav oluyor. Evet, işte bunlar da okulumuzun e, League of Legends turnuvasında birinci olan insanlar.
Midimiz burada.
A D C.
A D C. Ben jungle'dım, ben taşıdım. Benim sayemde kazandılar.
Ya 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 ya
Support ve mid. Burak Felek Anadolu Lisesi'nde şampiyon olan sınıf.
Feeder'lar.
Öyle bir ganklar attım ki yok böyle bir şey ya. Böyle bir geliyorum böyle pat bir pat bir zaman.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sınıfın şeytanı. Supportumuz.
Aksiyon aksiyon filan sınıfta kavga aldım.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Ulan hepiniz bıraktınız amına koyayım. Bir ders bedenimiz kaldı. Sınav yüzünden bir ders gitti. Bedende görüşürüz.
Ama bakmam lazım. Kesin bir şey girdi ayağıma.
Evet arkadaşlar, şimdi bahçeye çıktım ve hani bugün hava gerçekten yani çok güzel. Tam böyle. Evet, şimdi bedende görüşürüz.
Düş, düşüreyim mi?
Yakın çekim alalım. Bir şey diyeceğim, ben niye yakınlaştıramıyorum? Kardeşim zor şartlar altında çalışıyorum. Maaşım iki katına.
Shot right there by Joe Ingles. Preldzic into the paint. Out it goes to Arslan. Whoa!
Şey, soyunma odası turu.
Evli mutlu.
Bir dakika. <laughs> Hayır, önce senin...
Evet arkadaşlar, şimdi e, bedenden çıktık ve e, sınıfa doğru gidiyoruz.
Aynen öyle.
Yani zaten bir ders yaptık pek.
Atış yaptık.
Aynen ama güzeldi ya, fena değil değil mi?
Bence de fena değildi, güzel.
Ama daha iyi olabilirdi tabii.
Olabilir.
<laughs> Hadi o zaman sınıfta görüşürüz. Evet arkadaşlar, yedinci ders bitti. Ses kötü var, kusura bakmayın. Ee, sekizinci ders yapacağız ama bir saatlik arada boşluk var. Ama son dersimiz boş. O yüzden izin almaya çalışacağız. Erken
Şuradan beğenebilirsin.
Benim Instagram hesabım aşağıdan. Tamam.
Evinde seçim artık.
Eee?
sekiz yüz K'ya son
Merhabalar. Ee, erkenden çıktık çünkü son dersimiz boştu. Biz de erkenden çıkabildik. Şimdi bakalım ne yapacağız? Belki de bir burger'a falan gidebiliriz. Gidersek söylerim. Evet arkadaşlar, şimdi burger'a geldik. Dedik ki bari çok
Burger mı? Salon burger. Salon burger.
Çok sağlıklıyız bu aralar. Hani sağlığımızı biraz düşürmek amaçlı böyle burger yiyeceğiz. Ee, ne diyeyim başka?
Hadi geç.
Eve geldim arkadaşlar. Bugün aslında bence güzel geçti yani, fena değildi. Tabii her yaptığımızda çekemedim. Ama elimden geldiği kadarıyla böyle bir vlog yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir ve inşallah da izlerken eğlenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.